Arkadaşlar selamun aleyküm. Instagram kalıcı olarak kapatılan hesapları geri açma yöntemini size göstereceğim. Arkadaşlar Chrome'a basıyorsunuz. Instagram Help Center'a basıyorsunuz arkadaşlar. İlk siteye tıklıyorsunuz. Arama butonu var. Oraya tıklayın. Şöyle yazın arkadaşlar. Sonra tıklayın. Evet, Instagram hesabınızın kalıcı olarak silinmesi veya dondurulması yazıyor burada. Buraya basınız arkadaşlar. Aşağı geliyorsunuz. Bu size yardımcı oldu mu sorusu var. Hayır diyeceksiniz. Çözüm işe yaramıyor diyeceksiniz. Sonra burada Instagram ekibine iyi bir açıklama yazmanız gerekir. Sonra e-posta ve kapatılan Instagram kullanıcı adınızı yazacaksınız buraya. Ve sonra göndereceksiniz. Instagram size 24-48 saat içerisinde geri dönüş yapacaktır. Hesabınızı açacaktır. Teşekkür ederim. Beğenip yorum yapan herkese teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.